Allah'ım, büyük yalnız sensin. Sen öyle büyüksün ki büyükler ve küçükler sıkışınca ancak sana yalvarır. Ancak sana yalvaran muradına kavuşur. İlahi, herkesi sıkıntıdan kurtaran yalnız sensin. Bizi dünyada ve ahirette sıkıntıda bırakma. Muhtaçlara her şeyi gönderen yalnız sensin. Dünyada ve ahirette hayırlı, faydalı olan şeyleri bize gönder. Dünyada ve ahirette bizi kimseye muhtaç bırakma.
Amin.
Ya Rabbi, bize faydalı bir yağmur ver. Bizi rahmetinden ümit kesenlerden eyleme.
Amin.
İlahi, beldemizdeki ve diğer beldelerdeki insanları açlık, yoksulluk ve darlıktan kurtar. Allah'ım, ekinlerimizi bitir.
Amin.
İlahi, senden mağfiret diliyoruz. Çünkü hakiki bağışlayıcı hiç şüphesiz sensin. Bize bereketli yağmur ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım, yağmur ihsan eyle.
Amin.